Buyur Rıfat abi. Hemen konuş.
Çok teşekkür ederiz güzel insan.
Evet.
Başkanların kralı Beyler Anaç Başkanım bizi cennet bir mekana getirdi. Adına Yelten diyorlar ama yalancı cennet. Saklı cennet. Ne derseniz deyin.
Evet. Evet.
Gerçekten yemyeşil, zümrüt bir köy, misafirperver, güleç yüzlü insanlar. Nereye gitsek yöresel yemeklerle, yöresel ikramlarla karşılaştık.
Evet.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Bizi bu güzel insanlarla tanıştırdığınız için.
Sağ olun.
Ayağınıza
Yani
Çok çok sağ olasınız.
Sağ ol, Allah razı olsun.
evet.
Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar.
Aslında çekim mekanın biraz daha
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çalıştıracak biraz sonra.
Evet.
Evet Rıfat abi şurada da alayım. Gerçekten harika bir ortam.
Vallahi şu güzelliğe bak yani.
Şu ortama bak ya. <laughs> Evet.
Şu
Beyler abi geç. Rıfat abi buradasın.
1, 2, 3, 4, 5, 7 veren dedikleri bu değil değil mi başkan? Evet. Şu güzelliğe bak ya.
Manzara değil mi?
Evet.
Ben burayı Rıfat abi dim çayı diyorum. Ya Alanya'nın bir dim çayı.
O zaman hakaret etmiş sayılırsın buraya.
Öyle mi diyorsun?
Onlar ne? Onlar yapay güzellik. Bura doğal güzellik.
Oğlum.
Mezardayız dedim ben. Aradım tamam dedi. Yallah işte.
Şehit Jandarma Üst Çavuş, Bünyamin Duymaz, Mehmet Yozgat Baba adı Arif Gezman. Hakkari'de Yıldırım şeydi. Evet Rıfat abi
Ne işte?
Adem Duymaz.
sendeyiz. Buyur Rıfat abi.
Evet güzel insanlar. Bozok platosunun en zirve yeri Deveci Dağı'nın dibindeyiz. Deveci Dağı biliyorsunuz estetik coğrafyanın en görsel, en azametli dağı. Eteklerindeki Yelten köyü ise emin olun Kaz Dağları'nın eteklerindeki, efendim Karadeniz ormanlarının ortasındaki köylerden çok daha estetik, çok daha yeşil, çok daha güzel bir köy. İnsanları da güzel, zümrüt coğrafyanın misafirperver gönülleri. Güzel insanlar, bizim coğrafya bir şey dikkatimi çekiyor. Beyler Anaç Başkanım Ankara'daki Yozgatlıları, hatta sadece Ankara'yla sınırlı koymayalım. Türkiye genelindeki tüm Yozgatlıları bir çatı altında toplayan, kültürel faaliyetleri en nitelikli yapan, cömert gönüllü, saygın, misafirperver bir şahsiyet.
Evet.
Köylüleri de öyle. Kıymetli muhtarımız Soner Balta, kıymetli şehidimizin babası Arif Duymaz hocam, kıymetli eniştemiz diyelim.
Duymaz.
Çünkü başkanımızın hep enişte diye hitap ediyor.
Adem.
Her geldiğimizde misafir oluyor. Sofrası açık, gönlü cömert, güzel insanın.
Ali İbrahim sofrası.
Güzel insanlar, Yelten köyünü bugün bir dolaşacağız. Kabakini postasıyla. Kabakini postası uluslararası birçok basın mensubundan daha etkin, daha yetkin.
Şimdi Yelten'in o coğrafyasını biz şimdi anlatınca bazıları biraz abartı zannedecekler.
Evet.
Ama nereden bakarsanız bakın güzelliğine, o yedi veren çiçekler burada daha parlak, daha güzel. Meyveler mesela diyelim ki Ankara'da, Yozgat'ta yaz gelmiş geçmek üzere. Burada daha bahar yeni geliyor. Bir ay, 1,5 ay geriden takip ediyorlar.
Öyle tabii, geriden geliyor.
Mevsimsel olarak değil mi Rıfat abi?
Rakımı, yükseltisi en zirve tepeler.
Evet.
Onun için ara ara gezeceğiz. Şimdi güzel insanlar, Hakkari'de yıldırım düşmesi sonucu şehit olan Bünyamin Duymaz. Hem yüreğimizi yaktı hem de bir memleketimizin gururu. Vatanseverlik zaten bu topraklarda şiardır. Güzel insanlar, bütün gençlerimiz bu vatan uğruna ölmeye, bu vatan uğruna bir şeyler yapmaya, bu vatan için mutlaka bir fedakarlık yapmak için herkes amadedir. Bu güzel insana nasip oldu şehadet. Babasının ellerinden öpüyoruz. Arif amcamızın mekanı cennet olsun diyoruz.
Allah razı olsun cümlemize. Sağ olun, var olun.
Başkanım, siz de bizi bu güzel coğrafyaya getirdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Şehidimizle ilgili de siz bir şeyler söylemenizi arz ediyoruz.
Ben Beyler Anaç, Yozgat Kadışehir Yeltenköy Dernek Başkanı. Öncelikle Rıfat Hocama Ankara'dan çıkıp köyümüze gelmesini onur duyuyoruz. Şeref verdi bizlere. Hoş geldin hocam.
Allah razı olsun.
Ayrıyeten Kabaki Postası Ünal Yılmaz'a da teşekkür ediyoruz. Siz de hoş geldiniz. İşte biz Yozgat Kadışehir Yeltenköy olarak işte şehidimizi her zaman anıyoruz. Yanındayız.
Evet.
Evet, Arif kardeşimin de her zaman yanındayız. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Devletimizden, milletimizden.
Yani yapacağımız bir şey yok. Yozgat ili Türkiye'de en çok şehit veren illerden birisi. Tüm şehitlerimizin de mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin diyorum. Mekanları.
Çok çok teşekkür ediyorum başkanım. Evet muhtarım. Muhtarım, gerçekten çalışmalarınızı ilgi, takdir, hayranlıkla izliyoruz. Kadışehri bölgesindeki Yelten adına çalışmalarınız, Kadışehri ilçemiz adına örnek faaliyetleriniz her yerde kulağınızı çınlatmamıza sebep oluyor. Öyle değil mi Ünal Başkanım?
Evet.
Evet, evet.
İlk zaten geli gelmez kıvılcım yaktı. Şenlik dedi.
Köyünüz, şehriniz için koşuşturuyorsunuz. İlçeniz için, köyünüz için. Çevre köylere de örnek teşkil ediyorsunuz. Kıymetli muhtarım, evet, Soner Balta deyince herhalde bir Ankara Haber gazetesinde muhtarların kralı diye geçiyor adınız.
Evet.
O gazeteyi size göndereceğim. Neler yaptınız? Bu örnek faaliyetleriniz neler? Neler yapacaksınız?
Bir de deprem geçirdi.
Deprem de geçirdiniz. Evet, deprem içinde birçok bürokratik aşamaları takip ediyorsunuz.
Evet.
Evet muhtarım, arz ediyorum.
Evet.
Buradayım.
Öncelikle teşekkür ederim. İsmim Soner Balta.
Evet muhtarım.
YELTEN Köyü muhtarıyım. Bundan bir ay önce bir deprem oldu.
Evet.
O yüzden biraz sıkıntılarımız var ama 11.sini düzenleyeceğimiz yayla şenliğimize bütün hemşerilerimiz, dostlarımız davetlidir.
Evet.
Burada bir şehidimiz var. Bünyamin Duymaz.
Evet.
Hem hüzünümüz hem gururumuz. Babası burada.
Evet amcam.
Ben bir köy muhtarı olarak, bu da kendisi köylüm olarak devamlı bunun arkasındayım. Bir sıkıntısı olduğu zaman peşindeyim. Evelallah mahcup etmeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Yapacağımız yayla şenliğimize
Evet.
Sağ ol.
Köyümüze şeref getirdiniz.
Evet. Amcanın bak.
Ne var ne yok?
Mehmet abi merhaba, ne yapıyorsun?
Merhaba, iyilik vallahi seni sormam. Seni gördüm daha iyi oldum başkanım. Allah razı olsun.
Sen nerede duruyorsun? Bu köyde mi duruyorsun yoksa?
Kocaeli'nde duruyorum, biraz orada duruyorum, biraz burada duruyorum.
Evet, iyi.
Zaten dikkatimi çekti 41 plaka ya Kadışehir'in vazı
Evet.
Evet.
arkadaşlar hepinize Yelten Köyü'nden hayırlı akşamlar. Mikrofon Rifat abi de. Rifat abi tekrar sen de.
Sağ ol güzel insan. Başkanların kralı bizi Yelten'e getirdi yine.
Evet.
Yelten Deveci Dağı'nın eteklerinde Zümrüt coğrafyanın en estetik köyü. Başkanların kralı Ankara genelinde her zaman diyordu ki köylüm olduğu için özellikle övmüyorum. Tüm Yozgatlıların en hayırsever, en yardımsever, her etkinliğine sponsor, karınca kararında yanlarında olan Rafet Balta benim köylümdür diyordu.
Evet.
Biz de diyorduk ki acaba Yeltenli olduğu için mi bu kadar övüyor? Ama nereye gitsek siz de şahitsiniz basın mensubu olaraktan.
Görüyorum.
Rafet Balta abimizin her yerde bir izi var. Her yerde bir gönlü var. Bugün de evinde misafiriz bu güzel insanın. Nereden nereye değil mi efendim?
Öncelikle hoş geldiniz.
Şimdi Rafet Balta abimiz Ankara'daki çalıştığı mekanlarda en garibanından en mağduruna herkese öncelikli olarak iş, istihdam, eğitim sağlayan, aynı zamanda da güzel gönlüyle bir milletvekili kadar herkesin gönlüne sığındığı güzel bir insan.
Evet, doğru.
Gerçekten başkanımızı çok seviyoruz. Oğlu güzel insan da parti ismi vermeyelim, bir partimizden meclis üyesi aday adayıydı. Babası kadar henüz tanınmadı ama eğer ki Rafet Balta'nın oğluyum deseydi şu anda başkan yardımcısıydınız. Bir sonraki sefere saklayın.
İnşallah, inşallah.
Çalışkanlığınızı, nezaketinizi zaten biliyoruz. Güzel insanlar. Yelten köyü anlatmama gerek var mı? Zümrüt gibi. Ben hiç anlatmayayım. Sadece çeksin Kabakini Postası, bu güzel insanları sadece çeksin. Güler yüzlü, cömert gönüllü insanların mekanı. Zaten böyle bir coğrafyadan kötü insan çıkmaz biliyorsunuz.
Heybetli Deveci Dağı'nın eteklerinde, heybetli cömertlikte sofraları açık, haneleri herkese misafirperver, yüzleri güleç, gönülleri gani, derya gönüllü yüce değerler. Güzel insanlar, başkanların kralına huzurunuzda teşekkür ediyoruz.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Beyler Anaç Başkanım, 11.sini düzenliyorsunuz.
Evet, 11. düzenliyoruz.
Herkes Yelten Köyü'nden bahsediyor.
Evet.
Geçtiğimiz yıllarda Yelten Köyü'nü gazetemizde de yazmıştık.
Evet, yazmıştınız.
Bakıyoruz ki devlet protokolünden STK'lara birçok il sizin örnek çalışmalarınızı, hemşeri tanıtımlarınızı örnek aldılar. Hepsi sizle röportajlara geldiler. Başkanım, bizi buraya getirdiğiniz için tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Yelten'i ve güzelliklerini, yapacağınız etkinlikleri bir de sizden dinleyelim. Arz ediyoruz.
Evet abi, bir sorum olacak bir daha.
Buyurun.
Şimdi Beyler Bey, Beyler abi sağ olsun Ramazan'da çok fakir ailelere dokundu, böyle insanlara dokunuyor. Bu konularda, ailevi konularda var yani.
Evet.
Dokunmadığı insan yok.
Güzel insan.
Her yönüyle.
Güzel insan.
Evet.
Sadece bizim Yozgat Federasyonlarında değil biliyorsun.
Evet.
Ankara'daki o STK platformları sizin ekip çalışmanızı örnek alıyordu zaten biliyorsunuz.
Evet. Tabii tabii tabii, onu diyeyim. Yeltenköy.
Bu kimsenin yani hayırseverin de hayır alanında birbirlerini görmediği gerçekten gönül zincirinin bir
Evet. Öncülük yapıyoruz.
Evet.
halkasıydı. Başkanım onlardan da bahsedin.
Evet.
Gerçekten çok güzel çalışmalarınız var. Biz de hemşeri kimliğinizle gururla sizi izliyoruz, arz ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Tekrar Yeltenköy Dernek Başkanı, Federasyon'da yönetim kurulu üyesi, yönetim kurulu üyesi, başkan yardımcısı Beyler abiye soruyoruz. Beyler abi, 11'ini düzenleneceğin Deveci Dağ Şenliği hayırlı olsun buyursun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Öncelikle Rıfat Hocama Ankara'dan çıkıp bu Deveci Dağı'nın eteklerine geldi. Bizleri onurlandırdı. 11. şenliğimizi yapacağız yarın Allah izin verirse. Bir de ben kendi yapmış olduğum etkinliklerden bahsedeyim.
Evet.
2017'de başkan oldum ben.
Evet.
Şu anda 8 yıl olacak.
Evet.
Aşağı yukarı 2017'den belli her yıl ilçemizin köylerindeki 250-300 çocuğumuzu mont ve bot giydiriyoruz ve kırtasiye yardımında bulunuyoruz her yıl.
Giydirme. Her gün.
Ankara'da yine fakir fukara, garip kurabaya, öksüzlerin yardımcı oluyoruz.
Evet. Evet.
Ben Yozgatlı Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Sincan Yozgatlar Derneği'nde başkan yardımcısıyım. Yeltenköy Derneği'nin başkanıyım. Yani ben de başkanı çok Rıfat Hocam.
Allah razı olsun. Evet.
Evet, işte bütün hemşerilerimizi Deveci Dağı'na bekliyoruz. Allah izin verirse Salı günü, yani yarın 6.
Saat kaçta?
ayın 18'i 2024'te sabah saat 11'de açılışımız var. İnşallah tüm protokolü bekliyoruz. Yani yolu Yozgat'a düşenleri herkesi bekliyoruz inşallah.
Evet.
Bekleriz. Gelsinler yani.
Ayrıca da köy halkımızın hepsini gelsin sıradan gelenlerden.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet.
Evet Rıfat abi.
Dur bir dakika. Güzel insanlar. <clears throat> Evet, Rafet Balta Başkanım. Bu güzel insan iş adamı değil. STK önderi değil.
Evet.
Efendim bürokrat değil, akademisyen değil. Ama en çok yardım eden, her etkinliğe sponsor olan cömertlik abidesi bir güzel insan. Yani bu binlerce işçi çalıştıran iş adamları gölgesinde kalır.
Evet.
Onun adına da ne diyoruz bu cömertliğin adına? Memleket sevdası diyelim, değil mi güzel insan?
Cümlemize Allah razı olsun.
Evet Rafet abim. Anlatın biraz güzelliklerinizden, güzel evinizden, güzel bahçenizden, güzel tarlanızdan. Şurayı ben var ya anlatmaya bir kere dilim yetersiz değil mi Musa Bey?
Öyle.
Evet, arz ediyorum, buyur.
Öncelikle Rıfat Hocam sizden hoş geldin diyorum.
Burası. Evet.
Köyümüze, 11. şenliğimize düzenlenen başkanıma teşekkür ederim. Bu sene 11. şenliğimiz başlıyor. Allah kısmet ederse yarın ayın 18'inde. Bundan sonra devamını dilerim. Sizler de her zaman bunu beklerim.
Evet.
Bizlere destek olup, bizlere yanımda geldiğiniz için öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Her zaman aynı şekilde beklerim.
Çok çok teşekkür ederiz. Hepimiz bize firi gütecek misin?
İnşallah.
Heh.
İnşallah.
Ama zamanı değil daha.
20 gün sonra evet.
1,5 ay geç devam ediyor. Şimdi iklim olarak
İklim olarak değil mi?
7. ayın 10'unda falan ben.
rakımı Bozok Platosu'nun en yüksek zirveleri.
İnşallah cevizimiz de yerik. Kayserimiz yetişiyor.
1,5 ay sonra, 1,5 ay sonra geliyor. Yani bahar daha yeni giriyor buraya. Yeşillikten anlıyorsunuz. Evet Musa Bey. Hem dürüst ticaretin hem dürüst siyasetin Ankara'daki sembolleşmiş abidevi şahsiyetisiniz. Yalan yok, hile yok. O yüzden de kimseyi kandırma yok, şov yok. O yüzden de siyasette kendinizi diğerleri gibi böyle hilevari anlatan bir şey yok. Çünkü böyle bir asaletli insanın evladı olaraktan hep doğruluk, dürüstlükten şaşmadınız. Güzel insan, siyasette mutlaka başarılı olacağınızı biliyoruz. Çünkü hemşerilerimiz tanıyacak, Ankara tanıyacak sizi. Başarılı olursanız hem memleketimize hem çevrenize neler yaparsınız arz ediyoruz.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yarın 11. Şenliğimizi düzenleyeceğiz. Sayın Başkanımız Beyler Anaç'a ve emeği geçen herkese çok çok teşekkürler ediyorum. Bu şenliğimize öncülük eden şu anki muhtarımız Sayın Soner Balta'ya ve önceki muhtarlarımıza da sizin nazarınızda ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Şimdi öncelikle siyasetten girdiniz. Siyasetten bahsedelim isterseniz o zaman. Bizler dediğiniz gibi, ifade buyurduğunuz gibi dürüst siyasetin temsilcileri olarak Ankara'da bir yola çıktık. Mücadele gösterdik. Çalıştık ama kısmet olmadı. Nasip olmadı diyelim. <clears throat> Tercihler başka taraflardan yana oldu ama bu bizi hiçbir şekilde yıldırmayacak. Dürüst siyaset için yola çıktıysak, dürüst siyaset için bu millete hizmet aşkıyla yola çıktıysak bu aşk burada bitmez. Bu aşk böyle devam edecek. Ama Cenab-ı Allah neyi nasip eder onu hep beraber göreceğiz. Şenliğimize de gelince de bizler bu şenliği düzenlemekteki ana gayemiz sıla-i rahim yapmak, insanlarımızın kaybolan aslında modern çağda etkileşimlerini, birlik ve beraberliklerinin bozulan değerleri yeniden yaşatmak, ortaya çıkarmak ve akrabalık bağlarını güçlendirme odaklıdır. Bu şenliğimizin asıl amacı budur. Şimdi öyle ki Rıfat Bey, burada bu şenliğimizde bazen oluyor ki 15 yıl, 20 yıldır birbirini görmeyen insanlar birbirlerini görüyorlar.
Evet.
Bu sadece Türkiye içerisinde değil, Türkiye'mizin muhtelif yerlerinde, özellikle uzak yerlerde İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli, Bursa, Antalya'dan gelen kendi hemşehrilerimiz olduğu gibi aynı zamanda yurt dışından da, doğru mu Sayın Başkanım? Yurt dışından da gelen hemşehrilerimiz oluyor burada ve gerçekten büyük bir beraberlik örneği ortaya koyuyoruz. Burada tabii ki bizlerin arzu ettiği işlem, arzu ettiği, gönlümüzün istediği ne kadar çok kalabalık olursak, insanlara ne kadar kendimizi anlatabilirsek, bu birlikteliği, beraberliği insanlarımıza ne kadar çok anlatabilirsek bu bizim için büyük bir başarı olacaktır aslında. Gelecek kuşaklara, gelecek nesillere aktarabilmemiz için de bir rol model örneği ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla bizler yarın Deveci Dağı'nda, Poyraz Yeli'nde, Esen Poyraz'ın dibinde güzel soğuk sularımızın yanı başında insanlarımızı davet ediyoruz. Bütün Yozgatlı hemşehrilerimiz, Yozgatlı kardeşlerimiz olduğu gibi Yozgatlı olmayan buraya gelip burada sıla-i rahim yapan, akraba ziyaretinde bulunan bütün kardeşlerimizi de oraya bekliyoruz inşallah.
Güzel insan, karşı tarafı bir çek. Yozgat'ın en yüksek zirvesini.
Deveci Dağı.
Yaklaştır istersen biraz.
Aldık, tam aldık abi.
10. ayda orada 6-7 kişi kalmış, karda ölmüşler orada.
Deveci Dağı.
Bak bu tarafa. İzzet amcam ne diyor? Heh, söyle.
Bu Deveci Dağı'nda bundan diyelim ki 30 sene önce Tokat Turhal'dan geliyorlarmış buraya. Orada kar dipi tutuyor. Orada 7 kişi karın altında kalıyor ancak baharın çıkar diyorlar.
Au.
Bizim bu dağlarımız çok güzeldir. Hayvanlar etinin hiçbir yerin lezzetini vermez bu Deveci Dağı'nın.
Evet.
Deveci Dağı'nda taşı da yayılsa diyor, buranın etinin tadını hiçbir yer vermez diyor. Sonra yeşillik manzarası çok güzeldir bizim köyümüz. Müslüman iyidir, misafirperveridir. Geleni yani boş çevirmezler evvel Allah'ın izniyle. Onun için bizim bu alanımız çok güzeldir. Bazı yerlere gidiyor ama bazı yerlerde de var, iyiler de var. Tabi köylülük içinde de çıkabilir.
Evet.
Bazıları da.
Çok memnun olduk biz buraya.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Güzel insanlar. Beyler Anaç Başkanım bizi ev ev gezdirdi. Mantı çorbası yedik. Hiç duydunuz mu? Mantı çorbası. Yani mantı demiyorum bak.
Evet.
Mantı çorbası.
Evet.
Sütlaçın en harikuladesi. Yani hilesiz, hurdasız. Aha bu yeşilliklerden beslenen hayvanların sütüyle sütlaç. Biz sütlü deriz ona. Efendim bu sulu köftesi. Buraya ait endemik yemekler var. Sadece buraya ait.
Evet.
Emin olun buranın tereyağıyla, buranın pişirme kıvamıyla, buranın suyuyla, aromasıyla, bitkisiyle, nebatıyla buranın yemekleri bambaşka. Buraya Tokat yemeği de diyemezsiniz, Yozgat yemeği de, Amasya yemeği de diye. Çünkü bir Karadeniz'in geçiş güzergahı, gerçekten gastronomisi en zengin bölge.
İnşallah patentini de alırsak <laughs> garanti olacak.
Vallahi bilmiyorum, ben yerinizde olsam uğraşırım başkanım. Kültürel çalışmaları güzel yapıyorsunuz. Bence buranın yemeklerini bir tescilleyin. İlk etapta şunu söyleyeyim size. Gülecekler. Çünkü kültürün K'sini bilmeyen adamlar kültür kelimesini duyunca biraz yılışırlar biliyorsunuz. Orada anlarsınız onlarla işinizin olmadığını. Ben yerinizde olayım, yöre gastronomisiyle ilgili bir ekip oluşturur çalışırım. Ornitorenklerin kuş sahibi de farklı. Duyuyorsunuz değil mi Musa Bey kuş seslerini? Çeşit çeşit. Çeşit çeşit. Ağaç kakanından yani yaklaşık 20 yıldır 30 yıldır göremediğimiz fauna var burada. Faunası, florası, endemik özellikleri farklı bir. Güzel insanlar. Çok konuştuk güzel insanlar.
Bu zaten bu dağda kekik otunu yiyen hayvanların eti daha çok lezzetli olurmuş.
Evet.
Şimdi şu dağdaki yayılan hayvandan kes bir etini ye, bir de başka yerden getir etini ye.
Yedik. Yedik.
Ama buranın tadı, lezzeti daha bir bambaşka oluyor.
Gerçekten şaşırdık. Vallahi şaşırdık.
Onun için
Biz öyle söyledim değil mi?
Evet, evet.
Yemek yerken vallahi etin tadını fark ettik. Suyun tadını, yoğurdun, sütün tadını fark ettik. Evet.
Bereketli toprakların, cömert gönüllerinin yaşadığı Yelten'den, Deveci Dağı'nın eteklerinden, Kadı şehrinin en zümrüt köyünden, efendim Bozok Platosu dahil, Göynücek Vadisi dahil, Zile dahil, Kazankaya Kanyonu dahil, bu coğrafyanın en yeşil, farklı bir renk tonuna sahip bu zümrüt köyden hadi bir gönüller dolusu bir el sallayalım hadi.
Şimdi Abi.
Hayırlı akşamlar hepinize.
Hayırlı akşamlar.